Evine geldim. Ya yanlış anladıysa beni?
Ne oldu?
Ben buraya gelerek hata etmedim değil mi?
Halledeceğiz. Merak etme.
İşlerin bu raddeye gelmesi benim suçum İnci. Biliyordum ve hiçbir şey yapmadım. Tam tersine cesaret verdim ona. Utanma, sev dedim.
Han bir dakika Han, bir bak bana. Bir bak bana. Sen ona sevme deseydin de hiçbir şey değişmeyecekti. Tecrübeyle sabit. O yüzden sakın kendini suçlama. Şimdi içeri gireceğiz. Onu alacağız ve evinize götüreceğiz. Ve kötü hiçbir şey olmayacak. Güven bana.
Hata mı yaptım? Dürüst ol lütfen. Hakkımda yanlış bir fikre kapılmanı istemem. Ben daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Hiç kimseye gitmedim yani. Hatta bir kıza bile gitmedim. İlk yani bu. Aksini düşünme lütfen.
Yok, öyle düşünmedim. Ama...
Ama?
Yok, düşünmedim.
Of, çok sevindim. Korktum bir an çünkü. Beni o hafif kızlardan zannedersin diye.
Yok estağfurullah. Olur mu öyle şey? Sen Han'ın ablasısın sonuçta.
Hı hı.
Han benim kardeşim sayılır. O yüzden sen de öyle sayılırsın.
Ailedensin diyorsun ya.
Kardeşimin kardeşi, kardeşimdir diyorum.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da sakın o kadının yanında böyle şeyler söyleme. Yanlış anlar.
Hangi kadın?
O sırık var ya sana dadanan. Kardeş mardeş sanar şimdi bizi. Tövbe yarabbim ya.
Burayı bilmiyordur değil mi? Gelmedi hiç.
Esra mı?
Hanım. Esra Hanım. Yani öyle de ki yüz bulmasın senden. Gelmedi değil mi?
Gelmedi.
Hayır senin de işin zor ki. Han yüzünden püskürtemiyorsun kadını. Han ayıp olmasın diye.
Nasıl yani?
İnci o kadını sana yamamaya çalışıyor. Biliyor musun? Han da karısı diye bir şey diyemiyor. Olan sana oluyor işte böyle. Arada kalıyorsun.
Sen radyoyu da bu yüzden mi aradın?
Evet. Siz kibarlığınızdan bir şey diyemiyorsunuz ama ben açtım ağzımı yumdum gözümü. Şu kadarcık gururu varsa seni rahat bırakır artık. Hele bir bırakmasın zaten. Gösteririm ben gününü.
Nasıl? Ne yaparsın mesela?
Pişman ederim. Oy. Eyvahlar olsun. Kim ki bu?
Kapıcıdır, kapıcıdır. Hani sipariş verdik ya.
Ha doğru doğru. Tamam. Eksik bir şey almış mı ona bakacağım.
Ben bakardım.
Sen bilemezsin ki. Aç hadi aç. Aç hadi. Yapmadın. Sen söylemedin değil mi? Kendi geldi o. Yapmadı o söylemiş olamaz. Kendin geldin.
Gülben, aç şu kapıyı. Konuşacağız sadece lütfen.
Gülben, olmaz ama böyle.
Yok yok. Açmayalım sakın tamam mı? Kendi gider zaten o şimdi. Sakın.
Açın şu kapıyı.
Şş, tamam sakin ol, korkutacaksın.
Güzelim. Aç şu kapıyı lütfen. Bak beni buradan döndürme ne olur.
Gülben, Hano. Açalım kapıyı, ayıp olmaz mı?
Neden geldiniz?
Sakin sakin konuşmaya geldik. Korkmana gerek yok. Kimse kızgın değil sana.
Niye kızacakmış ki zaten? Ben yanlış bir şey yapmadım.
Ama herkesi merak içinde bıraktın. Kimseye haber vermeden çekip gitmişsin evden.
Sen evden çıkarken haber veriyor musun ki? Kaldı ki ben senden büyüğüm. Bir yaş büyüğüm sadece yani.
Herkes seni arıyor Gülben. Neriman ne kadar endişelendi biliyor musun?
İyi tamam, gördün iyiyim ben. Hadi gidin, işim var benim.
Ne işin var Gülben?
Temizlik yapacağım. Neye bakıyorsun?
Hiç. Ben bu eve ilk kez geliyorum da ondan.
Habersiz yani. Habersiz bir de. Karını da al git buradan. Ayağıma dolanmayın. Daha yerleri sileceğim ben.
Çat kapı geldi, ne yapacağımı bilemedim.
Biliyorum tamam.
Esat, sakin ol.
Ya nerede hata yaptım? Ne oldu da bu kadar umutlandım kız aklım almıyor İnci ya. Ya başka biri olsa dert etmem ama. Han'ın ablası yani en yakın arkadaşımın ablası. Üf, yemin ederim çocuğun yüzüne bakamıyorum artık.
Öyle düşünme lütfen. Senin bir suçun yok. Han da biliyor bunu.
Ya ne düşündü, ne olacağını sandı buraya gelince bilmiyorum ama. Geldi bir anda temizliğe başladı. Kendini banyoya kapattı, kendi kendine konuştu. Biriyle kavga ediyormuş gibi bağırdı.
Nasıl? Yanında biri varmış gibi mi konuştu?
Üf, bilmiyorum ya. Belki de o değil, ben kafayı yiyorumdur.
Değil Esat'ın, kimsenin evine böyle gelemezsin. İnsanlar rahatsız olabilir.
Ben yabancı değilim ki. Geldiysem de Esat'ın evine geldim. Zaten ona sordum. O beni yanlış anlamamış.
Tamam hadi evimize gidelim, bırak o bezi. Gülben burası senin mutfağın değil. O sildiğin tezgah, ocak sana ait değil. Başkasının eşyalarına dokunuyorsun, farkında mısın?
Esat başkası değil. Az kaldı zaten. Evlenirsek belki burada yaşarız. Bilemezsin ki.
Tamam. Bunu o zaman düşünürüz. Şimdi hadi gel evimize gidelim bak. Böylesi uygun değil bize.
Ayıplıyor musun beni? Kir içindeydi hep buralar. Yazık, çocuk da tek başına kalmış, yapamamış. Ben sadece yardım etmek istedim. O eve gelen kadın da kandırmış onu. Hiç iş yapmamış. Pislik içindeydi her yer. Ben temizledim hep. Han daha içerileri var. Gelemem ben. Çok işim var daha.
İnci, bunu Han'a soramam. O yüzden sana soruyorum. Akli dengesi yerinde değil mi onun?
Deli falan değil o. O sadece çocuk gibi. Büyüyememiş. Farkında değil durumun. Seni bir çocuğun saflığıyla seviyor. Hiç hesapsızca, içinden geldiği gibi. O yüzden o kadar korkuyor, huysuzlanıyor, hırçınlaşıyor.
Tamam hadi evimize gidelim, bırak o bezi.
Esra'ya da ondan
Gelmiyorum dedim ya. Gelmeyeceğim.
Tamam sakin ol.
Zorla mı götüreceksin beni? Gelmiyorum. Sen aşkın için aileni karşına aldın ya, ben de alırım. Dünyayı yakarım gerekirse.
Gülben anlaman lazım.
Rahat bırak bizi. Esat'ı da korkutuyorsun. Hepimizi korkutuyorsun. Kızacak diye çekiniyor çocuk. Gelmeyeceğim.
Benim buraya gelmemi Esat istedi. Neden biliyor musun? Zor durumda kaldı çünkü.
Yalan söylüyorsun. Git başımdan. Gelmeyeceğim ben.
Gülben. Gülben dur. Gülben. Gülben aç şunu. Tamam bak üstüne gelmeyeceğim. Ama babam, ablam, Neriman herkes seni bekliyor. Onlara ne derim hiç bilmiyorum Gülben. Bizi düşünmüyorsan babamı düşün. Sensiz eve gidersem ne olur? Merak etmez mi, üzülmez mi? Ya bir şey olursa ona?
Arkadaşındaymış dersin. Baba o zaman sevinir. Mutlu olur benim adıma.
Ben deneyim. Gülben benim.
Git buradan. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Sen o kadının tarafındasın. Düşmansın sen bana.
İnci, olmayacak istersen.
Bize biraz izin verir misin? Kız kıza konuşalım. Evet. Baş başa kaldık. Artık dost doğru, dürüstçe konuşacağız. Ve sen bizim düşman olmadığımızı anlayacaksın.